Merhaba güzel kadınlar, <laughs> mucize kadınlar. Günaydın hepinize. Nasılsınız bakalım? Her şey yolunda mı? Müzikler açıldı mı? Danslar edildi mi? Tabii işte olanlar da en azından şöyle kalçalar oturduğunuz yerde oynatılabilir. Enerji biliyorsunuz her zaman insanı her yerde bulması gereken bir ihtiyaç, bir frekans. O yüzden devam edebiliriz. Peki neler yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor? Çalışmalarınız nasıl gidiyor arkadaşlar size? Bugün de minnak bir sohbet yapmak istiyorum. Dişil enerjiye ulaşmamızı engelleyen yaşantımızla ilgili. Şimdi arkadaşlar şöyle başlamak istiyorum aslında. Bizim dişil mi eril mi enerjimizin yüksek olduğunu anlamamızı sağlayan en baştaki faktör ya da konu şu: kendinizi tanımanız. Yani ben kimim? Ben neleri severim, neleri isterim, hangi hayallerde yaşarım? Kendini tanımlayabilirsen, doğru soruları verip doğru cevapları alabilirsen kesinlikle ne olduğunu sen daha iyi anlayacak ve çözümü de kendin bulacaksın. O yüzden arkadaşlar şöyle yapmamız gerekiyor. Hayatımızın zaten 20-30 senesi eğitimle, işte kariyerle geçiyor hepimizin. Bu tabii ki büyük bir zaman. Çok büyük bir zaman dilimi. Ama şöyle düşündüğümde arkadaşlar, ilk başta siz size nasıl bir isim verildiğine bakın. Ne ile anılıyorsunuz? İşte falancanın karısı mı? Şunun kızı mı? Bunun çocuğu mu? Bunun annesi mi? Yani siz kendinizi tanımlarken içsel dünyanızda kendinize nasıl bir isim veriyorsunuz? Bu çok önemli. Kendinize direkt isminizi söyleyemiyorsanız, veremiyorsanız ya da öyle tanımlanmıyorsa evrende, o zaman o kişilerle aranızda bir bağımlılık oluşur ve onlar sizi yönetmeye devam eder. Kendiniz olamazsınız. Bir kere ilk başta bunu bakacağız. Kendi içimize dönmemiz gerekiyor. Kendi içimize dönmek içinse önce kendimize bazı soruları sormamız gerekiyor arkadaşlar. Hep size şunu söylüyorum. Kendinizle hesaplaşın. Yani yüzleşin. Yüzleşmek çok önemli diyorum her zaman. Nasıl yüzleşeceğiz? Ben kimim? En güzel yüzleşme sorusudur. Ben kimim? Ne istiyorum? Nasıl bir gelecek tasarımım var, hayalim var, çalışmalarım var? Bunları sorun. Önce bunu bulun. Yani iki soru sizin hayatınızı yönetiyor aslında. Ben kimim ve ne istiyorum? Yani şu anda var olduğum kişi olmaktan memnun muyumun cevabını bulacaksınız. Ben kimim ve ne olmak istiyorum dediğinizde. Şu anda ben bir hayaliniz varsa gerçekten o hayal size mi ait? Anne babanızın hayalini mi gerçekleştiriyorsunuz? Bunu bulacaksınız. Ya da toplumun size dayattığı İşte beklentileri mi yaşıyorsunuz? İşte garanticilik, işte iyi bir iş sahibi olmak. Acaba gerçekten senin hayalin bu mu? Bir onlara bir bakalım, bunları yazalım. Zaten bu süreçte bir tane defter edindiğinizi düşünüyorum. O deftere mutlaka bu sorduğum soruların cevaplarını yazın sevgili güzel bayanlar. Ve arkadaşlar sizi mutlu eden şeyler neler? Bunları da yazın. Yani seni gerçekten ama kalıcı olarak her daim mutlu eden şeyler neler? Ne kadar güzel. Bakın bunu söylerken bile mutlu oluyorum. Mutluluk kelimesinin içinde bile bir mutluluk enerjisi var. Farkında mısınız? Beni mutlu eden şeyler neler? İşte dans etmek, işte başarı, işte gezmek, işte güzel arkadaşlar edinmek, alışveriş etmek. Yani hepimiz için farklı. Yazdığınız şeyleri asla küçük görmeyin ve yargılamayın. Yani işte beni kırmızı oje sürmek çok mutlu ediyor. Yazın bunu. Kendi isteklerinizi yargılamadan yazmayı öğreneceksiniz sevgili güzel bayanlar. Önce bunları bulalım ve neden yaşıyorum? Neden yaşıyorum? İşte neden yaşıyorum diye bir soru sorduğunuzda kendinize geçmiş ve gelecek gözünüzün önüne gelir. Nasıl? Geçmişte neler yaptın? Değil mi? Neden yaşıyorumun içinde geçmiş ve gelecek vardır. Geçmişte neler yaptın? Gelecekte neler yapmayı düşünüyorsun ya da planlıyorsun? Bakın iki soru ne oldu? Neden yaşıyorumun içinde bize sunulan iki soru oluştu. Bunları da cevaplayalım güzel arkadaşlar. Bakalım neler çıkacak. Grupta da paylaşabilirsiniz. Birbirinize cesaret örneği olun. Gerçekten bizler mucize kadın olmak istiyorsak bir kere şu ön yargılarımızı, çekingenliğimizi aşmamız gerekiyor. Yani bilemiyorum. Yazmayanlar utandığı için mi yazıyor, takmadığı için mi yazmıyor onu bilemiyorum. Yani kendi yazıp burayı çok önem vermiyor olabilir ama bence bu çok önemli. Çünkü bu gruba katıldıysanız bu grubun size katacağı bir şey vardır, frekans vardır. Bunlara dikkat edelim arkadaşlar.
I'd meet you anywhere
Şunu yapalım. Biraz önce dedim ya, ben neden yaşıyorum? Bu soruyu sorduğunuzda geçmişte neler yaptım mı hemen gündemi geliyor gözünüzün önüne, gelecekte neler yapacağınız mı geliyor? Yani siz gelecek odaklı mısınız, geçmiş odaklı mısınız? Bir buna bakmanızı istiyorum, olur mu? Hangisi? Sizin hayatınızda hangisi var? Ya aslında bizim tabii ki tercihimiz bilinç düzeyinin yükselmesi adına ikisi de değil. Ne geçmiş ne gelecek olmaması. Ama siz bunu bir bakın. Geçmişte mi daha çok yaşıyorsunuz, gelecekte mi? Tabii ki biz anda yaşanmasını talep eden ve anda yaşanmasının şifa olduğunu Her zaman anlatıyoruz. Acaba anı mı seçiyorsunuz? Yani ne geçmiş ne gelecek. Ben bugün ne için yaşıyorum? Bugün hayatıma ne katabilirim? Bugün kimin yüzünde bir gülümseme olabilirim? Bugün ben evrenin işte ferahlaması için, soğuması için neler yapabilirim kısmında mısınız acaba? Bir buna bakın. Bazı kişilere bu soruları sorduğumda kesinlikle an yok hayatında. Hep geçmiş ve gelecek düzleminde cevap veriyorlar. Bu da çok normal. Yargılamayın. Bence dürüst olun ki geçmişte de çözmeniz gereken şeyler varsa gözünüzün önüne gelecek. <clears throat> Gelecekle ilgili devamlı bir şeyler varsa bunlar da kaygıya dönüşmüşse bunlar da gözünüzün önüne gelecek. Dürüst olduğumuzda, kendi cevaplarımızda utanmadan, sıkılmadan yazdığımızda sevgili arkadaşlar kendi şifacımız oluruz. Bunları mutlaka yazıyoruz. Gerçi şu var arkadaşlar. Anda yaşamayı seçerseniz an nedir biliyor musunuz? Hani size demiştim ya, nefes alın ve verin. Şey yok ve sadece şu an var. Sadece şu an. Geçmiş yok, gelecek de yok. Sadece şu an var diye kendinize telkin verin. Bakın bu var ya, o kadar güzel bir şifa tekniğidir ki. Zihninize ve ruhunuza mola verdirirsiniz biliyor musunuz? Mola verir, o kadar dinlendirir ki sizi. Ben bunu nefes çalışmalarında ve eğitimlerimde öğretiyorum. Ne gelecek var ne de geçmiş. Sadece şu an var. Nefesine odaklan. O kadar dinleniyor ki kişi. Bakın ben bunu söylerken bile sesim dinginleşti. Bütün her şeyi bıraktım. Bağlantılarımı bıraktım. Sadece kendimleyim. Kendi içimdeyim. Evet ve sakinim. İşte zihnim ve bedenim ve ruhum mola kısmını yaşıyor şu anda. Hiçbir şey düşünmüyor. Sadece dinlenmeye geçti. Bedeninize bir bakın. Bedeniniz sizden ne istiyor? Bedeninizle konuşun her zaman. Benden <clears throat> hani yazıyorsunuz ya işte çalışma sonrası midem bulandı, elim ağrıyor, kolum ağrıyor. Bedeninizle konuşun ve deyin ki benden ne istiyorsun? Bu ağrıyla bana anlatmak istediğin ne var? Muhtemelen bedeniniz size arkadaşlar direnç oluşturmuş blokajları bıraktığı için de bir ağrı hissedeceksiniz. Ya da şu var, beni sen ağrımadığımda hiç görmüyorsun. Benimle hiç irtibata geçmiyorsun. Beni sevmiyorsun, bana hiçbir zaman teşekkür etmiyorsun. İşte sevgili bacaklarım, işte dizlerim, beni hep taşıdığınız için onurlandırmıyorsun beni. O yüzden ne yapıyor? Seni çok sevdiği için bedenin, seninle irtibata geçmek için ağrı formülünü kullanıyor. Bu kişinin zihinsel düzleminde bedeniyle ruhunun irtibata geçmesi için bir yöntemdir. Tabii ona böyle bir yöntem öğretmeseydik iyiydi. Bununla birlikte ne yapalım? Teşekkür etmeyi öğreneceğiz. Şunu yapın arkadaşlar. Özellikle ağrıyan yerlerinizi okşayın ve sevin. Senin farkındayım. Seni duyuyorum. Seni çok seviyorum.
Bana hizmet ettiğin için, benimle birlikte olduğun için sana sonsuz teşekkürler ederim. Lütfen beni affet. Seni duymadığım ve fark etmediğim için lütfen beni affet. Ama artık senin farkındayım. Seni fark edebilmem için ve sevebilmem için ağrımaya ihtiyacın kalmadı ve ağrıman gerekmiyor. Sızlaman gerekmiyor. Seni ben ağrımadığında da fark edip takdir ediyor olacağım. Onunla bakın ne yaptık? Etkileşime geçtik. Bir güven sağlıyoruz onunla. Evet, bir güven oluşumu içine giriyoruz. Harika bir şey bu. Çok güzel. Ne güzel değil mi? Huzur verdi hepimize. Kaymak gibi olduk, yumuşadık. Sevgili dizlerim, hep birlikte yapalım. Ya da sizin ağrıyan yeriniz neyse. Sevgili dizlerim, seni çok seviyorum. Beni taşıdığın için, bana hizmet ettiğin için, bunlar olmasa bile benim bir parçam olduğu için seninle çok mutluyum. Ve seninle olmaktan gurur duyuyorum ve sevgi duyuyorum. Beni affet ve senden özür diliyorum. Seni görmem için, seni incittiğim ve ağrıttığım için özür dilerim. Ama artık senin çok farkındayım. Artık seni görmem için ağrımana gerek yok. Seni takdir edebilmem, seni fark edebilmem için sızlamana ve incinmene gerek yok. Sen incinmediğinde ve ağrımadığında da ben seni görüyor ve takdir ediyor olacağım. Teşekkür ederim. Sevgili bedenim, sarılın kendinize. Bütün dokularınıza, organlarınıza bu çalışmayı yapın. Arkadaşlar bu uzuv çalışması, kendimle birlikte oluyorum çalışmasını bugün boyunca yapalım. Bakalım neler hissedeceksiniz bu çalışmayı gün sonunda herkes yapsın. Bütün organlarınızı yapabilirsiniz ama önce sızlayan yerlerimize yapacağız. Neler hissedeceksiniz? Sizinle belki de konuşacak, nasıl cevap verecek? Mutlaka bunları yazın gruba. Gruptaki hareketleriniz beni çok sevindiriyor. Bu kadar cesur kadınlar benimle birlikte oldukları için çok mutlu oluyorum. Ve cesur insanlara, cevap etkileşimde bulunan insanlara ilmimi saklamadan paylaşma taraftarıyım arkadaşlar. Saklayanlar da zaten kendi kendilerini saklıyorlar. Biz de onlardan saklarız. Yani yapacak bir şey yok, sistem. Cimri olana sistemde cimridir arkadaşlar. Sistem böyle çalışıyor. Size iyi geldi mi bu çalışma? Bana çok iyi geldi şu anda. O kadar mutlu oldum ki anlatamam. Evet, sorduğunuz soruların cevapları hepsi sizin içinizde. Hepsi. Hepsi. Gözlerinizi kapatın ve kendinize ben kendimden ne istiyorum? Ben kendimden, bedenimden ne istiyorum ki bana böyle bir tepki veriyor diye sorun. Ben kendimden ne istiyorum?
Bakın hemen bir cevap geldi. Başarılı olmak. Bu gerçekten benim isteğim mi? Hayır. Bunu hep babam istemişti. Ben onun isteğini kendi isteğim gibi sanmışım. Şimdi bu isteği geldiği kaynağa geri gönderiyorum. Ve sadece kendi isteklerime, kendim olduktan sonra kendi isteklerimi oluşturup onlara odaklanmayı seçiyorum. Oh şükürler olsun. Peki benim gerçekten kendimden isteğim neler? Tabii siz bu çalışmayı bu kadar kısa yapmayın. Ben kendimden ne istiyorum diye sorduğunuzda bir sürü alt başlıklar çıkarın ve bunları not alın. Sonra çıkan başlıkları bu benim, gerçekten bu benim isteğim mi? Bu istek kimin isteği? Sana nereden tanıdık geliyor diye sorun. Evet. Çok güzel. Sonra size ait değilse ama size katkısı varsa o katkıyı aldıktan sonra geri göndermeye çalışın arkadaşlar. Ama sizi yoruyorsa, sizi zorluyorsa kaynağa geri gönderin, olur mu? Atalardan aktarım böyle bir şey. Atalardan aldığınız her şey, katkılarını ve güzelliklerini alın. Gerisini geri gönderin. Gerisini geri gönderin. Sadece katkılarını ve güzelliklerini alın. Gerisini geri göndermeyi seçin. Kaynağa geri gönderiyorum dediğinizde sistem çalışır. Tamam mı?
Chasing waterfalls. Oh.